Öl bakayım. Tamam, iki düştü.
on canı var.
Halledeceğim. Nerede? Oh, hadi bakayım. Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Yunus, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Valorant'ta Killjoy oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Split haritasındayız. Bakalım neler yapacağız. Kendi hesabıma girdim. Plat, Gold tarzı bir elodayız. Açıklama kısmındaki Discord adresime katılmayı unutmayın. Ayrıyetten videoyu beğenip de kanala abone olursanız bana çok büyük destekte bulunmuş olursunuz. Bakalım A'ya gelen var mı? Yok sanırsam şu anlık. A var, bridge.
Girdi abi.
Burada üç kişi.
Can lazım seç.
Ona ben düşmeyeyim abi. Düşersem can çeker, sıkıntı olur.
No, altmış vurdum Sage'e, otuzda Jet.
Düştüm. Ah! üç canı kalmış be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok, ilk eli kaybettik herhalde büyük ihtimalle. Aynen. Yaklaşık on on beş gündür kendi e, hesabıma girmiyordum. Bakalım neler yapabileceğiz. İnşallah vurabilirim. Elim çok soğuk ama. Abi B'ye girmişler. Ekol büyük ihtimalle kaybedeceğiz.
Spike yerleştirildi.
yüz dört.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah, ilk gelene vurdum da ikinciyi vuramadım. O nasıl crosshair lan? Oğlum nasıl görüyorsun o crosshair'ı sen? Değişik bir oyuncu. Helal.
Öldürüldü.
Normalde Sage'i ben alacaktım. Sage'i gösterdim, alabilir miyim dedim. Adam direkt kilitledi. Alttan sövdü bana.
Düşman kaldı.
Ay.
Ama helal olsun. Güzel oynuyor.
Burada bitemez.
Büyük ihtimalle kaybettik eli ama güzel düşürdü yani.
Nice try kanka.
Helal be.
Bombalarımızı klasik yerleştirdik şu şekilde arkadaşlar. Gelen olursa bam bam bam. Hadi bakalım. Abi B'ye gelen kimse yok ya.
yüz yirmi altı.
Ben gidiyorum buradan.
Çekiyorum. Gözcü yerleştiriliyor.
Arka var bir tane.
Ayakta kalan
Arkayı vur, vuramadım be. Abi B'ye gelmemeleri çok kötü ya. Ben A'ya mı kursam taretlerimi? Alamadık eli.
Girdi be.
Abi B'ye yine girdiler ya. A'ya gelen yok.
Ben ne yaptım la başta? Can yok mu?
Çıldıracağım.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be, çok keskin şey bakıyormuş. Abi ben bir B'ye selamun aleyküm diyeceğim. Bakalım burada kimler varmış. Bura bunu buraya. Şunu şuraya atarsak. Şunu da tam olarak şuraya atarsak tamamdır. Ve ben şurada duracağım. Buraya geliyorlar.
Ne oluyor lan? He?
Alarm botuna yakalanmadan nasıl geçti o adam?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka paraları var, bilerek S M G çekiyor bunlar. Amına koyacağım ama ha.
Adam bu arada çok haklı. Abi cidden o duvarıyla benim alarm botumu mu engelledi? Ben adam yok diye piklemedim hiç. O zaman bu sefer böyle yerleştirdim. Alarm botum artık tetiklensin istiyorum. Gelenleri vuracağım.
Diyorlar.
Abi bu sefer daha giriyorlar. Şaka mı bu ya?
Bot bot dönüyor.
Bana yapılan bir şaka herhalde. Öl bakayım. Tamam, iki düştü.
Mid vardı bir tane.
Alarm botu kuruluyor.
Abi ne oluyor? Bir dakika.
Bir düşman kaldı.
Halledeceğim. Nerede? Oh, hadi bakayım. Let's go. Oh! Ne oluyor oğlum burada? <laughs> Delirdim ya. Oh be. İlk elimizi sayemde aldık. Hadi bakalım, inşallah devamı gelir. Bombalarımız hazır. Hadi gelin bakalım. Siftah yaptık. Alacağımıza inanıyorum ben. Ben ultimi buraya yerleştirdim. Karşı takım A mı gider B mi gider bilemem. Karşı takım A gidecek ya. Aynen. Neredesin kanka sen?
İkisi de bunda.
Fark ettim ikisi tabın da ya.
Şimdi ölüyormuşum.
Ah!
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Orada aynı anda çıksalar alırdım da yok. Zaman yetmedi. Abi benim gittiğim tam ters tarafa gidiyorlar ya. Yapacak bir şey yok.
Birimizden.
Evet, maçı kaybediyor gibi gözükebiliriz. Zaten kaybedeceğiz.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
B smoke.
B'ye girdiler. Koş koş koş, ben gidiyorum.
A var. Koş koş koş.
seksen e bas. Tam spike almadı.
İki saniye vuramaz.
Tamam. Silah da alamayacak değil mi bu şimdi? Vurduğumuz için bir süreden sonra. Güzel güzel.
Var. Smoke'un orada.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
yüz kırk vurdum Sage'e.
Ah be! Onu vursam var ya, orada üç üçüm var be. Çok güzel timingde yakaladım da işte vuramadım. Yok abi, nereye alıyor? Daha <laughs> ilk adam alamıyor pikte. Evet, forcelamak zorunda kaldık. Durum iki sekiz. Helal lan Omen.
Başka yok, başka yok. Varmış.
Abi yine mi oradalar? Yine mi oradalar? Yapmayın, yapmayın ya. Evlatlarım.
Geliyorlar.
Ananı sik!
A'da var.
Çanta yolda.
Timinglere bakar mısın? Bu nasıl bir oynayış tarzı?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Arka gelebilir.
A'daydı sanırım.
Love.
yüz on yedi.
Helal be, helal. Abi timinglere bakar. Ya demek ki benim ilk ölmem gerekiyor ki takımın el- ele alması lazım. Tamam, o zaman rushlıyoruz.
Alarm botu çıktı. Taret gitti. Taret.
Ya oradan gözükmemem lazım benim ya. Çok saçma. Abi o kadar bekledim, bekledim, bekledim. Kimse gelmiyor ya. Şu B'yi nasıl veriyorlar? Saniyesinde B veriyorlar ya. Defans haritası burası. Yapmayın gülüm. Bela attı çocuk. Abi atak tarafına geçtik. Beni, bizi gördü.
Yakın.
Koş koş koş.
Flash atacak.
Attım smoke'ları.
Çok iyi. Çok iyisin sen.
Bir tane daha sağda var.
Var var mı? Duvarın üzerine hemen şunu yerleştir.
Yerleştiriliyor.
Al abicim.
Sarmal bomba
Yerleştir oraya. Ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Ha şunu alaydım. Alamayacağım. Helal lan size.
Öyle.
Hadi bakayım. Let's go my boy. Let's go. Atla orada. <laughs> Hadi koşun. Omen smoke'lara güzel bir şekilde gelsin.
Şuraya bir taret. Garip bir yere taret attım. Çaktırmayın. Uf.
Can lazım ya.
Var ya, çocuk benim hayatımı kurtardı. Koy kanka onları. Al bakayım. Şöyle şöyle yerleştir.
Dolduruyorum. Alarm botu kuruldu.
Alarm botu aynen. Tamam, sıkıntı yok. Aynen.
Belki de üçtür.
Çıksana oğlum. Çıkalayım hakkını.
Öldü, C T öldü.
Puşlamayın ya. Ne gerek.
Bomba attım Reyna.
Abi, sırf kill için herkes pushluyor. Çok güzel. E, en azından aldık yani. Önemli olan round'u almak. Güzel ilerliyoruz. Round almaya başladık. Çevirmeye başladık. Bakalım ne yapacağız. Abi şurada adam var. Ben şuraya bir C yollasam. Şöyle patlatsam. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Abi biz buradan şunu öldürsek. Kanka onu ben aldım. Şunu şuraya atsam mis gibi. C T var. C T'yi vurursunuz. C T, C T. Abi nasıl düştünüz hemen? Allah rızası için. Allah rızası için. Nasıl nasıl? Bizzat arkadan gelip arkaya bakıyorsunuz bir de arkadan geliyor. Hepinizi vuruyor. Şu B'den helal lan. Pikatan'ı öldürdü. Güzel güzel. Hazırız hazırız, yürü. Ne yaptın lan? Taretimi de ittirdi ileri. Çok güzel. Sen harika bir detaysın. Kur artık şunu. Nedense burada oynayasım geldi.
C T var.
Buzun arkasında var galiba. Buzun arkasında olabilir.
Aynen, yakın var.
Bir tane daha var.
seksen jet.
Ah be, onu yapamadım ya. Oğlum çok hızlı düşüyorsunuz. Çok hızlı. Üstünlük bizdeyken düşüyorsunuz direkt ya. Evet, bir force buy. Bakalım ele alabilecek miyiz? Büyük ihtimalle yine ele alamayacağız ama. Hayırlısı bakalım. Nasıl bir smoke ya?
Smoke'un içi.
Helal. Kur kanka. Bunu şöyle yerleştirelim. Al bomba.
Hay Allah.
Yazık kafana, bu ne ya?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Mesaj veriyor. Sarmal bomba İyi deneme.
Dojlayamadım. Ne oluyor? Ya headshot attım, öl be. Öl be. Neden kendi elimde maç girmiyorum mesela? Takımım yok abi. Kimse anlaşamıyor. Bir şey olmuyor yani, kazanamıyoruz. Sayda girsek bile üstünlük bizde olsa bile kazanamıyoruz. Hiçbir türlü. Sonra abi neden Smurf çekiyorsun? Neden kendi elonda çekmiyorsun? Alın e, durum bu. Şey diyorum. E, Gold Plat Elo'da oynayanlar varsa gelin oynayalım diyorum. Gelen de yok yani. Hep düşük e, ranklı kardeşlerimiz geliyor. Tamam, çok güzel. Abi daha ne yapayım ben? Gelin girelim bir yere ya. Allah rızası için ya.
Sarmal bomba yok.
Lan eğimimi bozma. Eğimimi bozma. Onu da vuracaktım, vuramadım. Tamam, üç kişi aldım. Hadi. Hadi beyler. Hadi bir şey yapın ya.
Heaven.
Abi şuradan C T'ye sızdık. Arkada adam var. Heaven'da adam var. Okey.
Reis ne yaptın ya?
Kanka yani yapacak bir şey yok. Round başı Killjoy halimle üç adam alıyorum. Yine de kazanamıyoruz. Bu kadar. Yapacak bir şey yok. Önünü göremeyen oyuncularla oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bir de bunlar plat olmuş. Nasıl olduysa artık. Elebus mudur nedir? Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomuz bu şekildeydi. Cidden pire olmak isteyenler gelsin Discord'uma. Beraber oynayalım. Beraber video çekelim. Onun dışında e, kazandığım videoları atacağım artık. Girer isem bu e, hesabımda. Evet, bana destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.